Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Piranha tablet klavyesi aldık. Şimdi sizinle ürün açılımına geçelim. Şimdi ürünümüz geliyor.
Bir tane garanti belgesi.
Garanti merkemiz var herhalde burada. Yok, kullanma kılavuzu herhalde bu. Sonra kağıdımızı çekiyorum. Ürünümüz geldi. Ürün burada U S B kablomuz var. Bir güzel. Fırından taze çıkmış ekmek kokuyor bildiğin. Ve klavyemiz karşınızda.
Şöyle inceleyelim. Bir dakika. Tuşları böyle bu şekilde.
Ses çıkartma, ışıkta diye hatırlıyorum.
On off açma tuşu var.
Arkadaşlar hemen tabletimi getireceğim ve deneyeceğim.
Tableti daha sonra burada bir tane U S B'miz var.
Bu U S B'yi alalım.
Sanırım bu da bilgisayarlar için olabilir. Ama pilli mi diye bakıyoruz. Sanırım şarjlı bir kablosuz klavye.
İnşallah şarjı vardır. Şurada bu on off var.
Ürünümüz, ürünümüz bu şekilde.
Şu çalışıyor arkadaşlar. Şarjı var herhalde. Deniyorum.
Ürünümüz bu şekilde.
Ürünümüz bu şekilde. Şimdi ben tabletimi getireceğim ve ürünümüzü kontrol edeceğim. Çünkü, çünkü bunu marketten aldığım için bozuk da çıkmış olabilir. Yani bilmiyoruz fazla.
Tabletimiz bu şekilde. Ekrana.
Arkadaşlar galiba kutunun üzerinde yazanlara göre bu Bluetooth'luymuş.
Evet, şimdi Bluetooth'umuzu açalım. Tabletimiz açıldı. Buradan Bluetooth'u açalım. Aktif ediyoruz.
Bluetooth'umuz burada. Şimdi
Bluetooth'u aktif ettikten sonra şuradan Bluetooth'u açalım. İlk önce on yapalım.
nerede?
Klavyemizi açalım. on tuşuyla.
Açık açık.
Off olmuş pardon.
Off off var.
on'la açalım. Şuradan Bluetooth tuşumuzu açalım. Şurada simgesi yanacak. Bluetooth simgesinin ışığı yandı. Şimdi Bluetooth'umuza basılı tutalım. Buradan yeni cihaz ekle dediğimizde,
Westar T V var. Ama Westar T V'de ilgimiz yok şu anda. Başka.
evet, Bluetooth ekranında şurada
Şurada B T beş nokta sıfır Keyboard var.
ona bağlanıyoruz.
Ona bağlandım arkadaşlar. Ona bağlanıyoruz ya da bilmiyorum. Bu arada tuşlara bastım, tableti çalıştırıyor görmüş olduğunuz gibi.
Bluetooth'u açmak için e, Bluetooth konumunu alıyoruz. F N artı bir tuşuna üç saniye basılı tuttuktan sonra arama konumuna geçiyor ve o şekilde bağlantı ekrana geliyor ve o şekilde bağlanabiliyoruz. Yani çalışmıyor gibi anlaşılmasın. F N artı Bir tuşuna basılı tuttuğumuzda Bluetooth araması yapılıyor. Kullan bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane oyuna girerim ya da bir tane bir şeye girerim, çalışacak mı? E S C'ye bastım, çıkmıyor. Nasıl çık? Ben işte tabletin tuşlarıyla da çıkmıyor.
Şurada Windows gibi tuş yapmışlar galiba, değil mi? Aynen bak. Gemini falan.
Burada Android, Windows falan, iOS var.
Bir tane şey açalım mesela.
Google Chrome'u açalım.
Şuraya bir yazı yazalım. Bakalım nasıl çalışıyor. Kayrahan yazalım.
S E E çalışıyor.
Evet. Gayet güzel. Hızlı.
Mesela
Enter'a basalım. Bir şey yazalım.
Minecraft yazmayı deneyeceğim.
Evet, yazabilirsek.
Minecraft. De. Bu yanlış mı? Şu
I'ya basalım. I'ya basalım. Herhalde İngilizce karakteri kabul etmiyor gibi. Enter'a basalım bakalım.
Minecraft.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çok güzel çalışıyor. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Arkadaşlar bunu biz BİM'den aldık. Medigün Hastanesi'ni biliyorsunuzdur. Oradaki hastanede A yüz bir var. Ee, biz bunu oradan aldık. Stok bir tane kalmış. Biz o, o, oradan aldık işte. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar.